Bu videomuzda çok defa kurcalanmış, açmak için çeşitli yöntemler denenerek iyice hasar görmüş, tamamen arızalı olarak gelen bir U S B harici hard diskin içerisindeki veriyi nasıl kurtarırız? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Sizlere onları gösteriyorum. Arızalı olan U S B harici hard diski bilgisayarımızın arka giriş U S B portlarına yerleştirelim. Hard diskin çalıştığını anladık. Şimdi bilgisayarda işlemlerimize başlayabiliriz. Masa üstünde bilgisayar simgesine tıklayıp hard diskleri kontrol edelim. Arızalı olan hard diskimiz yerel disk E olarak görünüyor. U S B hard diski açmak için çalıştığımız zaman erişilemiyor hatası ile karşılaşıyoruz. Tamam deyip kapatalım. Disk yönetiminde hard diskin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bunun için masaüstü bilgisayar simgesine ters tıklayıp yönet diyoruz. Açılan sayfada depolama, disk yönetimine tıklayıp sanal disk hizmetinin bilgisayardaki hard diskleri algılamasını bekliyoruz. Şu anda sistemdeki bütün hard diskleri görebiliyoruz. E olarak belirtilen hard disk bizim arızalı olan U S B hard diskimiz. RAW haline dönüşmüş durumda. Bildiğiniz gibi RAW haline dönüşen hard diskler Windows tarafından okunamıyor. Windows'un tanıyabilmesi için hard diski biçimlendirmeniz gerek. Hard diski biçimlendirme yaptığımızda içerisindeki bütün bilgiler kaybolacak. Tabii ki biz bunu istemiyoruz. Amacımız arızalı olan hard diskin içerisinde bulunan veriyi kurtarmak. İlk yöntem olarak arama bölümüne C M D yazıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Komut sistemine C H K D S K yazıp bir boşluk, slash F yazıp yine bir boşluk bırakıp arızalı olan hard diskin harfini biliyorsak yazıyoruz. Bilmiyorsak kontrol etmek için bilgisayar simgesinden hard disklere bakıyoruz. Ben de E sürücüsü. E iki nokta deyip Enter tuşuna basıyorum. Komut sistemi arızalı olan hard diskin içerisinde kısa bir tarama yapıyor. RAW diski N T F S formatına dönüştürerek hataları gideriyor. Normalde bu işlemin kısa sürmesi gerek. Ancak bu hard disk bayağı bir zorlandığı için bir hayli uzun sürdü. Komut sisteminde istediğimizi bulamadığımız için kapatıp bir data recovery programı ile hard diskin içerisindeki verileri kurtarmaya çalıştım. Genelde bu programla RAW haline dönüşmüş dosyaları kurtarabiliriz. Ancak bu program da önemli bir cihaz donanım hatası nedeniyle istek başarısız oldu diye hata aldı. Birçok yöntem denedik ancak arızalı olan bu harici hard diskin içerisinde veriyi bir türlü kurtaramadık. Siz de böyle bir durum ile karşılaştığınız zaman ne yapacaksınız? Şimdi gelelim çözüme. Kanalımızın sloganı neydi? Yaratıcı görsel çözümler. İşte size yine gayet basit bir çözüm bulduk. Çözümümüz Pardus işletim sistemi. Pardus'u kullanarak RAW haline dönüşmüş olan U S B harici hard diskin içerisinde bulunan bütün veriyi yine bilgisayarda bulunan başka bir hard disk içerisine rahatlıkla kopyalayabiliriz.
Kanalda daha önce Pardus programı nasıl kurulur, neler yapmak gerekir bununla alakalı bir videom var. O videodaki yöntemleri izleyerek farklı bir bilgisayara Pardus işletim sistemini kurabilir, arızalı olan RAW haline dönüşmüş U S B hard diskinizi sistemi kurduktan sonra yerleştirip çok basit bir şekilde hiçbir programa gerek kalmadan kurtarabilirsiniz. Bizim test ettiğimiz hard disk bayağı arızalı olduğu için Pardus harici hard diskin içerisindeki verilerin tamamını, yani yüzde yüzünü kurtaramadı. Arızalı olmayan, yani kurtarabildiği dosyaları rahatlıkla kurtarabiliyor. Kurtaramadığı zamanlarda karşınıza böyle bir uyarı gelecek. Atla deyip devam edebilirsiniz. En azından kurtarabildiğiniz veriyi kurtarabileceksiniz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.